SENTRUM Birgi projesi lansmanına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
2023'ün ortasında bir inisiyatif açıkladık. Daha iyi bir gelecek. Ve bunun alt başlıkları içerisinde herkes için daha iyi bir gelecek. Ve bunun içerisinde bu projelerden Küçükköy'ün, Birgi'nin girmesi de bize somut adımlar atıldı. Yani sadece sözde değil, aksiyonla da söylediklerimizin arkasında olmanın gururunu yaşıyoruz bugün. SENTRUM derken neyi vurgulamaya çalışıyoruz? Bir, seçilen bölgede yeşil destinasyon olma. Tarihi mirası da taşıyor olması. 32 tane köy içerisinde dünyada Birgi onlardan bir tanesi. Enerji sektörü toplam karbon ayak izinin %80'ini sebebi. Ortada bir sorun var. Enerjisa da böyle bir sorun varsa çözümün bir parçası olmak için burada. Türkiye'nin son 5 yıldaki ticaret açığı 358 milyar dolar. Toplam enerji ithalatı faturamız ne kadar? 348 milyar dolar. Yani biz enerji sorununu çözebilirsek Türkiye pozitif ayrışan bir ülkeye çok yakın olacak. Türkiye'de en büyük gelir kalemi bu dönem içerisinde 5 yıllık 186 milyar dolarlık turizm gelir. O yüzden önemsiyoruz. O yüzden Enerjisa olarak bu projenin içindeyiz. Küçükköy'deki o proje planıyla ilgili de 18 ayda geliştirdiğimiz proje. Birgi'de aynısını yapıyor olacağız. 18 ayda bahsettiğimiz hedeflerimize ulaşacağız. Küçükköy'de yaptığımızın en az 2 katı yatırım yapmayı planlıyoruz.